Hepiniz sertifika törenimize hoş geldiniz öncelikle. Her birinizin hayat hikayesi hepimize çok inanılmaz geldi. Çok keyif aldık. Umarım siz de bizlerden keyif almışsınızdır.
Ee, yeni dönemimizde e, mesleki eğitimler bizim için gerçekten çok önemli bir yer tutuyor. E, mesleki eğitimlerimizle Bölgesel İstihdam Ofisi işbirliğiyle aslında sizin gibi e, mesleki eğitimlere katılıp kendini geliştirip ondan sonra da gerek sektörün gerek o sektörde yer alan e, firmaların ihtiyaçlarına yönelik olarak ortaya çıkan pozisyonlara yerleşmeleri için büyük bir çaba sarf ediyoruz.
Ben başvuru yaptığınız için çok teşekkür ediyorum size. Yani e, bu başvuru esnasında ilanın içerisine şey yazmıştık. Yani yeteneklerinizi ve niteliklerinizi yanınıza alın, o şekilde gelin şeklinde vurgulamıştık. Bu şekilde geldiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Ee, iyi ki bizi keşfettiniz. Biz sizi keşfetmedik aslında, siz bizi keşfettiniz. Sizlere teşekkür ediyorum. Çünkü bizim sizlere ihtiyacımız vardı. Bu kadar hassas davrandığınız için ve bizlerle beraber burada olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum.
Sektör çok büyük. Yaklaşık dört yüz yetmiş milyar dolar gibi bir hacme sahip olan e, sektörde eğer işinizi temiz, dürüst, e, ahlaklı bir şekilde yaparsanız e, her zaman için iş olanağı, iş imkanı e, var.
Dolarlık bir ciro.
Dekoratif kenar boyama operatörü diye bir e, başvuruyu gördüm. Sonra içine girdim, detaylarına baktım. Sonra başvurdum. Böyle bir olanak sunmuşlar sağ olsunlar.
Bu projenin içinde olabilmek, bu projenin e, bir yerlere geldiğini en başından itibaren takip ediyor olabilmek gerçekten çok güzel. Gölgede kalmış olan bir sektörün ayağa kaldırılması, aydınlatılması için bir başlangıç adımı. Biz bunu böyle görüyoruz.
Buraya gelmek, emekliyim, emekli oldum. E, fakat bana bir ikinci bahar olsun istedim. Hani üretim destekli olduğu için ilgimi çekti. E, zaten çalışmak istiyorum. Üretimi de seviyorum. Türkiye'nin e, üretimine de katkıda bulunmak adına güzel bir e, proje olduğunu düşündüm.